Dışarıda eğitim. İlk önce dışarıda yaklaşık 4-3 tane çadır kurduk. Yaklaşık 3 ay boyunca dışarıda. Ama tabii isteyen içeri girebiliyordu. Çünkü okulumuz çok şükür zarar görmedi depremde. Korkan arkadaşlar dışarıda eğitim verdi. Gerisi içeride eğitim verdi. Yani okulumuz faaliyete girdi. Okul olmazsa olmaz. Özellikle eğitim için, özellikle toplama sahamız için. Yani örnek veriyorum depremde %50'si okulumuzda toplandı. Okulumuz sahasında. Kimisi sığınma yeri kullandı, kimisi ev yeri kullandı, kimisi misafirlerini getirdi okula. Yani okulu toplama alanı kullandık ilk deprem olduğu için. Çünkü kimse evine giremiyordu. Çünkü şu an benim mahallemde yaklaşık 95 tane ev ağır hasarlı, yıkılmak üzere. Onlar arkadaşlar hepsi okulda sığındılar. Okulumuzu sadece örnek veriyorum eğlence zamanı, düğünlerde, sünnetlerde okulumuzu kullanıyoruz. Çünkü kırsal kesimde düğün salonu, eğlence merkezi ya da toplanma merkezi ya da taziye yerimiz kesinlikle yok. Hem okulumuzu sahasını hem taziye yeri kullanıyoruz, hem sünnette kullanıyoruz, hem düğünlerimizde yine kullanıyoruz sahamızı. Çünkü sahamız çok güzel. Bir de köyümüz çok güzel. Her taraf yeşil. Tabii yani bir mahallede kalkınmak için de öğrencilerin daha rahat eğitim görmesi için tabii ister muhtar olsun, ister okul müdürü olsun, ister veliler olsun. Yani üçü bir olması lazım. Ya okul her şey ifade ediyor. Örnek veriyorum okul olmazsa da hiçbir şey olmaz.
İlk başladığımızda zaten çocuklara okulun yeniden başlayacağını, hiçbir şeyin bitmediğini mesajını vermeyi amaçladık. Çünkü müdürümüzün ilk baştaki hedefi buydu. Çocuklara hiçbir şeyin bitmediğini kanıtlamamız lazım ve çocuklar öğretmenlerine inanırlar. Gerçekten bunu da biliyoruz. İlk haftalarda sadece bir alışma süreci açısından etkinlikler, farklı farklı etkinlikler yaptık. Çocuklarla sürekli sohbet ettik. Konuşmak isteyen, anlatmak isteyen çocuklarımızı dinledik ki tek tek çoğunu dinledik zaten. Hepsi çok fazla etkilenmişti ne yazık ki, çok fazla korkmuştu. Çadırda eğitim verdiğimiz için bir nebze daha rahatlardı. Alışma sürecini atlattıktan sonra eğitim sürecine başladık. Çocukların yeniden okula dönmesi onlar için çok büyük bir umut ışığıydı. Gözlerinde gözlemlediğim buydu. Neden? Çünkü onlar için her şey bitmişti. Hem köyümüze gelen psikolog doktorlarla irtibattaydı herkes. Onlarla birlikte hiçbir şeyin bitmediği mesajını vermiş olmamız onlara çok büyük bir umut ışığı oldu. Aynı zamanda kendi aralarında arkadaşlarıyla yeniden buluşmuş olmaları eğitimden öte onlara çok büyük bir moral kaynağı oldu. Köyde okul olmasaydı en başta ben burada olmazdım zaten.
Kırda eğitim çok büyük önemlidir. Özellikle kız çocukları için çok büyük önem arz etmektedir. Böyle büyük felaketlerde kırda mesela daha hızlı toparlanma olmasına yardımcı oldu en basitinden, yakın tarihte için konuşuyorum. Uzak tarih için de şunu söyleyebilirim. Yani okul sadece bir eğitim yeri değildir Mahmut Hoca'nın dediği gibi. Okul her şeydir bizim için. Gerçekten öyledir.
Düşüncelerinin, farklı aktivitelere katılmalarının, kendilerini geliştirmelerinin, daha çok heveslenmeleri, hayatımızın düzene girmesi, bunlar genelde oldu. Psikolojik olarak da düzeldi çocuklarım. Hani daha önceden korkuyla, endişeyle hiçbir şey yapamıyorlardı. Şimdi daha çok cesaretlendiler.
Köy okulu her zaman köylünün toplanma yeri, düğün, dernekte bir araya gelme yeri, çocuk özelinde bütün köylünün aslında ortaklaşma yeri. Dolayısıyla köyün kendisi için köy okullarını mümkün olduğu kadar açık tutmak ilk hedeflerden biri olmalı. Bizim şehirlerde, kentlerde hep özlediğimiz doğayla iç içe eğitim modeli aslında köy okullarında var. Birleştirilmiş sınıflarda gene hep istediğimiz akran öğrenmesi için çok önemli fırsatlar var. Peki bu fırsatları yeteri kadar iyi kullanabiliyor muyuz? Daha doğrusu bu fırsatları nasıl daha iyi kullanırız? Burada da en önemli konulardan bir tanesi öğretmenlerin köy okullarına özel, köy yaşamına uyum sağlayabilecek, birleştirilmiş sınıfa eğitim verebilecek yetkinlikte ve donanımda olması. Dolayısıyla burada eğitim fakültelerinde, hizmet içi eğitimlerde bu konuların üzerine eğilebilirsek aslında köy okullarındaki bu fırsatları hayata geçirebiliriz. Ya şunu unutmayalım, artık çoklu krizler çağındayız. Yani iklim krizi bir taraftan, işte en son pandemi yaşadık vesaire, bunlar etkisi artarak devam edecek, bunu biliyoruz. Bütün bu krizlerde aslında köylerin ve köy okullarının önemli direnç sağladığını da lütfen göz ardı etmeyelim. Neyi kastediyorum? Şunu kastediyorum. En son yaşadığımız 6 Şubat Kahramanmaraş depremlerinde kent ve ilçe merkezlerinde önemli yıkım oldu. Ve oralardan kaçan insanlar genelde köylere yerleşti. Çünkü ne olursa olsun köylerdeki yapılaşma daha seyrek, yapılar daha alçak, başta su olmak üzere ve işte süt, yumurta, peynir gibi bir kısım gıdaya erişim daha kolay. Dolayısıyla insanlar için bir sığınma alanı oldu ve önemli bir direnç merkezi oldu. Gene 6 Şubat Kahramanmaraş depremlerinde örneğin köy okulları çok farklı amaçlarla kullanıldı. Yani yeri geldi konaklama merkezi oldu, yeri geldi lojistik merkezi oldu. Yeri geldi gönüllü öğretmenlerle ve bütün öğretmenlerin, müdürlerimizin inanılmaz gayretiyle orada çocukların hayata tutunması ve çocukların o pozitifliği bütün topluma sirayet ederek iyileşme için, sosyal anlamda iyileşme için de önemli bir yapı olarak ortaya çıktı. Köy okulunun önemli fırsatları olduğunu hiç göz ardı etmeyelim. En önemli fırsat doğayla iç içe öğrenme.
Biz il ilçe merkezlerindeki okullarda hep buna özeniyoruz, buna ökünüyoruz. Köy okulunda bu zaten mevcut hali hazırda. İkinci bir fırsat, köy okullarının genelde nüfusu az, öğrenci sayısı az. Ailelerle hep bir birincil ilişki var. Dolayısıyla çocuğa daha birebir ilgi, çocuğun etrafındaki ekosistemi geliştirmek için hep daha çok çaba sarf edebiliriz. Bir de birleştirilmiş sınıflarda öğrenciler birbirlerine öğretebilir. Öğretirken daha iyi öğrenebilir. Burada bahsettiğimiz bütün konuları, köydeki bir öğrencinin karşısındaki eğitim modellerini, bunların her birinin sorunlarını, fırsatlarını, köydeki ailenin öğrenci için, çocuk için önemi, bir köy öğretmeninin eğitim yolculuğu dair ve köy okulunun köy için anlamına dair pek çok konuyu bir yazı dizisinde de derledik.